Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle bir köşe aparatı aldık. Onu tanıtacağız. Bunu ne için kullanacağız? Şimdi şu çekmecemiz sonuna kadar gelmiyor. Normalde diğer çekmecemiz daha fazla geriye doğru geliyor. Ama bu sefer raylarda sıkışma olduğu için rayı söküp düzeltmem gerekiyor. Bu taraftaki boştaki olan bölümü sökebiliyorum. Normal herhangi bir tornavidayla sökebiliriz. Ama bu tarafta dolap yerinde sabit olduğu için herhangi bir tornavida girmiyor. Yani bunu sökme şansımız yok. Bunun için de dediğim gibi bu köşe aparatını aldık. Bunu kullanacağız. Bunu herhangi bir matkapta veya tornavida ucuna takarak kullanabiliriz. Bunun başka bir videoda da bunu tanıtacağız. Bu da madranlı olan köşe aparatı. Yanında tutma bölümü de var ekstradan, yani destek almak için. Şimdi ama bu daha dar alanlar için kullanacağımız parçayı tanıtacağım. Şöyle örnek bu tornavida bu şekilde herhangi bir tornavidayla da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ucumuzu buraya takıyoruz. Manyetik tutuculu, zaten mıknatıslı bu şekilde. Veya bunu herhangi bir matkap veya vidalamanın ucuna takarak da şu şekilde şöyle istediğiniz yöne çevirebilirsiniz. Yani ben bunu şimdi matkapla değil normal tornavidamla kullanacağım. Şimdi önce bunu sökeyim. Şu şekil göstereyim. Bunu taktım. Şuradaki tornavida tam karşıda da var. Onu sökeceğim. Tornavidanın ucunu oraya denk getirdim. Şu an normal çeviriyorum. Şimdi sıkıyordum. Şu an gevşetmeye aldım. Şu an çıktı. Biraz daha çevireyim. Şu an vidamız çıktı. Şu şekilde. Şimdi nasıl çalıştığı görülsün anlamında burada göstereyim size. Şu an bunu da bu sefer matkap ucuyla elektrikli vidalamama takayım. Şu an gevşetmeyi şu şekilde. Yani dar alanlarda nasıl diyeyim, çekmece içlerinde el girmeyen veya tornavidanın sığmadığı bölümlerde istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi diğer aparatımızda destek almak için yan kolu da var. Onu da başka bir videoda tanıtacağız. Örnek bir tane daha vida atalım. Şu şekilde yerine şöyle tutturayım. Aparatımızı, köşe vidalama aparatımızı şarjlı vidalamamızın önüne taktım. Şu şekilde, yani istediğimiz şekilde yön verebiliriz. Şimdi bu tarafa geldiğinde şu şekil çevirdiğimizde getirdim.
Şu şekilde, yani aynı şarjlı vidalamamızın yönünü değiştirdiğimizde bu sefer de gevşetme oluyor. Yani buradaki hareket neyse aynısını köşeli olarak yansıtıyor. Yani dar alanlar için, çünkü şöyle diyelim, bu aparatımızı sökelim. Şu an söktüm. Bu alanda şöyle tam açısı tam denk gelmeyecekti. Bu şekil yapmaya çalışacağım. Zaten iç bölümlere girdiğinde matkabın ucuna veya bu vidalamamızın ucuna uç taktığımızda sığmıyor. Böyle çekmece gibi dar alanlara sığmayacağı için örnek tekrar. Yani istediğiniz gibi şu şekilde iç bölümlerde çalışabilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.